Bugün geldiğiniz için ben hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bu birlik, beraberlik olalım, kaynaşalım istediğimiz bir yemek, toplantı. Ee, o yüzden e, gelerek teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, iki bin ikiden beri hep beraber birlikte yol yürüyoruz. Hepimizin katkılarıyla biz Altınova'da inşallah şu ana kadar hiçbir zaman için geride düşmedik, başımızı eğdirmedik. Sayın Cumhurbaşkanımıza e, karşı mahcup olmadık. Sizlerin sayesinde, kadın kollarımızın sayesinde, ana kademedeki arkadaşlarımızın sayesinde ama tabii gençler ve kadınlar bizim için çok önemli. E, onların emeği çok fazla ve biz Altınova'da sizler sayesinde hiçbir zaman için Cumhurbaşkanımıza karşı mahcup olmadık. O yüzden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de gene biz Altınova olarak, teşkilatlar olarak sizlerle beraber e, onların arkasında, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında gene aynı şekilde özveriyle e, bütün gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. E, ben e, bu bölgede özellikle bu akşam burada yemek vermemizin sebebi bu bölgeyi de görün, tanıyın istedik. Belki görmeyen, bilmeyen arkadaşlarımız vardır diye düşünüyoruz. Tıbbi Aromatik Bitkiler Bahçesi karşısında bir kuş gözlem kulemiz, biliyorsunuz belki. Ee, ve burası artık bir çalışma sahası haline geldi. Bezmialem Üniversitesi ile de birlikte protokolümüzü yaptık. Onlarla birlikte burada artık bilimsel çalışmaların da yapıldığı bir mekan haline geldi. Ee, gölümüzde zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle koruma altında bir kuş cenneti, ben kuş oteli diyorum. Kuşlarımızın konakladığı, yiyip içtiği ve sonra da ayrıldığı bir mekan burası. Ve tarihi dokusu çok önemli.
Ee, Osmanlı, Selçuklu ve Helenopolis Antik Kenti, Bizans, e, Roma'ya doğru gidiyoruz. Kazılar başladı, Hersek Deltası kazıları. E, su altında, su içinde bir antik kentimiz, batık kentimiz var. E, deniz fenerimizi restore ettirdik, müze haline getirdik. İnşallah orayı birlikte gezeceğiz bundan sonraki süreçte. Bir e, deniz feneri müzesi yaptık. E, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğümüzün bir binası vardı. Onlar restorasyonunu yaptılar bin sekiz yüz yıldan kalma fener, fenerimizin. Biz de Fener Müzesi haline getirdik e, ve Türkiye'deki ilk deniz fenerindeki hayatı anlatan bir müze oldu. E, İnşallah e, hep beraber gezerken göreceğiz, tanıyacağız ve bir özelliği de şu, önünde ikinci bir fener çıktı. Daha eski yıllara ait e, bir fener çıktı. İki fenerin bir arada olduğu çok nadir yerlerden birisi Hersek. E, dünyada çok az var böyle iki fenerin bir arada olduğu yer. Dolayısıyla o konuda da cazibe merkezi haline geliyoruz.
Ben Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. İnsan duygularıyla yaşar. En güzel duygu da vefa duygusudur. Vefası olmayan hiçbir anlayışın ne geleceği olur ne temeli olur. AK Parti kurulduğunda hiç kimsenin ben varım demeye cesaret edemediği o dönemlerde ben varım deyip sokağa çıkıp bu davanın bayraktarlığını yapan, her sokağında Altınova'nın caddesinde, beldesinde, mahallesinde alın terini, emeğini, samimiyetini, fedakarlığını ortaya koyan sizleri takdir ve taltif edebilmek adına zihnimdeki kelimelerden cümle kurmaya kalksam emin olun ki kuramam ve kelimeler kifayetsiz kalır. Buna zaman da yetmez. Sadece ve sadece şunu diyebilirim ki bu kadrolar el öpülesi insanlar. İyi ki varsınız. Sizlerin önünde saygıyla eğiliyorum. Allah hepinizden razı olsun.